Hey Yuli, saçlarım ışıl ışıl parlıyor değil mi?
Evet prenses, saçlarınız bir yıldız gibi ışıl ışıl parlıyor. Gözlerimiz kamaşıyor.
İki dağın arasındaki krallığı prensi beni beğenecek mi acaba? Babam Kral Pereiro beni ona verecek mi? Acaba zengin mi? Güçlü mü?
Kralımız Pereiro tabii ki de sizi güçlü ve zengin birine vermiştir. Yoksa sizin gibi güzelle kıyılır mı hiç?
Evet Nedimem. İsmo'nun hayali şu an gözümün önünde. Beni güçlü kollarıyla sardığını düşünüyorum. Kılıcı keskin, değerli taşlarla süslü. Kaftanı incilerle dizili, gözleri gökyüzü gibi. Bakışları bir aslan gibi ihtişamlı ve korkunç. Hayal etsene Nedime. Ah ah!
Ey ağaçların en güzeli! Taşları kalbime sıralanmış bu kalenin en değerli taşı. Sen çık da Burşan'a yüzünü göreyim. Geceme güneş doğsun. Senin için zengin taşları açtım geldim.
Prensim, o zengin değil, engin olacak, engin.
Senin için zengin taşları açtım geldim. Senin için iki baş ejderhayı öldürdüm de geldim.
Prensim, prensim, çık, çık, çık.
Senin için 50 baş ejderhayı öldürdüm de geldim.
Prensim, prensim, çık, çık.
Senin için 500 baş ejderhayı öldürdüm de geldim. Ulan Kosmo, bizim orada 500 baş ejderha mı vardı? Ne dümen yapıyorsun?
Prensim, bu kadar da mütevazı olmayın. Kızlar mübalağayı Abartın gitsin.
Ulan Kosmo, başımıza işler açmadı. Senin için turboya yakarım Eren.
Kahramanım benim.
Aman prensim, bu kadar da abartmayın. Topu topu buraya 300 kişi geldik. Yakında Prens Epidos tüm donanmasıyla bu sahillerde olur.
Sus Kosmo. 20 pitasını pitasını. Bu kılıç sayesinde tüm dünyaya hüküm salacağım. Bu kılıçsa... Ulan Kosmo. Benim kılıç nerede bu tahta?
Prensim, geçen babanız emir verdi. Ülkede ekonomik tedbire gidin diye. Biz de bütün madenleri sattık. Arada sizin kılıç da kaynamış.
Apollo senin belanı versin. Bu Epitos gelmeden buradan anlaşalım. Çabuk geldi. Arkadan anlaşalım.
Prensim, çıkmaz sokağa geldik.
Sakın beni Kosmo.
Ben ki 40 başlı ejderhayı öldürmüş güçlü, kudretli kral Meram'ın oğlu Prens Hepidos. Ben Truva'nın güzeli Helen'i almaya geldim. Var mı bana karşı duran?
Ulan Kosmo. Bu adam bile 40 baş ejderhayı öldürmüş. Bana 500 baş ejderhayı öldürttün.
Prensim, biz kızları tavlamak için mübalağa yaptık. Ne bilelim Epidos'un geleceğini.
Yiyeceğim mümenanı mümenanı. Adam bizi öldürmeden bir dümen yapalım.
Sen de kimsin?
Ulan Kosmo, ben kimdim? Hangi dağın krallığın prensiydim?
Prensim, şu anda sayının hiçbir önemi yok. İster 50 deyin, ister 500. Bu adam bizi her türlü yer.
Adam bizi öldürmeden bir dümen yapalım.
Bu tahta kılıç da ne elinizde?
Abi biz kılıççılık oynuyorduk.
He, ben de seni iki dağın arasındaki krallığın prensi, Prens İsmo sanmıştım. Senin adın ne?
Benim adım Kosmo. Bu arkadaşım Rambo.
Rambo mu? Rambo diye isim mi olur?
Biz ona arkadaşlar arasında Rambo diyoruz.
Senin gerçek adın ne bakayım?
Hikmet. Benim adım Hikmet.
Hikmet mi? Hiç duymadım. Hangi dilde bu?
Abi Tıraşalı dilinde.
O dili de duymadım ama neyse, ben fazla isimlere takılmam. Nasıl oynuyorsunuz askerciliği? Gösterin bakayım. Belki size birkaç hareket gösteririm de ileride lazım olur. Asker filan olursunuz. Gerçi bu tiple asker filan olamazsınız ama neyse, ara sıra ölmeye de adam lazım.
Gösterin bakalım askerciliği nasıl oynuyorsunuz?
Çok basit abi. Rambo'nun karnına saplıyorum. O da geberiyor gidiyor.
Düşmanın eli armut mu topluyor? Ne oluyor buna böyle?
Abi onun tiki var.
Neyi var neyi?
Tiki abi tiki. Armut deyince böyle bayılana kadar oynuyor.
Durdurun beni. Söylemeyin şunu abi.
Durdur şunu.
Ne söylüyorsunuz şunu ya?
Değişikmiş bu çocuk. Sevdim bunu. Rambo, bilir misin bu Truva'nın neyi meşhurdur?
Çok basit. Peynir helvası.
Hayır hayır. Bu Truva'nın armutu meşhurdur. Armutu. Kütür kütür. Sulu sulu. Sonbaharda da çok iyi deveci armutu yaparlar.
Söylemeyin şu meyveyi. Durdurun beni, durdurun. Tamam da. Abi ya ne yaptınız ya? Söylemeyin şu meyveyi. Hemen kudurmaya başlıyorum ya.
Kosmo, seni sevdim. Göster bakalım marifetlerini. Nasıl askercilik oynuyorsunuz?
Prensesim, sizin için savaşıyorlar. Kazanan Truva'nın sahibi olacak.
Görüyorum Yuli, aşkım İsmo biraz sonra Hepitos'u yenerek beni güçlü kollarıyla saracak.
Prensesim İsmo'nun kılıcı kırıldı. Hepidos'un zaferi yakın.
Sus Yuli, savaş daha bitmedi.
Ben daha fazla bakamayacağım.
Bu tahta kılıçla bir şey öğrenemezsin. Al benim kılıcımı.
Ulan Kosmo! Bu adam bu kızı sallıyorsa kesip kırbaçla Cerrah'ı öldürmüştür. Köpek ölüsü gibi yardım et Kosmo!
Aman prensim, kılıç çok keskin. Bir yerinizi kesmeyin.
Görüyor musun Yuli? Aşkım İsmo bir yılan gibi kıvrılarak Hepitos'un elinden kılıcı kapıverdi. Kahramanım benim.
Kosmo, o elinde tuttuğun kılıcın bir hikayesi var. Bu kılıcı zıttır vıttır gonlar yapmıştır. Bu kılıç bana büyük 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 dedem 46. Meram'dan kalmıştır. Bu kılıcın çeliği elmas gözlü ejderhanın ateşiyle dövülüp içine iki yıldız tozu, bir minare gölgesi, iki demlik abdest suyu katılarak bana miras kalmıştır. Bu kılıç çok keskin, adamı değmeden keser.
Aman prensim, kılıç çok keskin. Dikkat edin, üzerine düşmeyin.
Olacak iş değil ya. Prensesi görüyor musunuz? Abiniz Epidot düşmanıyla kılıççılık oynuyor. Ülkemin tüm askerleri savaşa hazır. O gelmiş burada düşmanıyla kılıççılık oynuyor.
Evet, görüyorum Vezir Çamaros. Abi düşmanıyla kılıççılık oynuyor. Babam öldükten sonra ülkenin bunun eline kalacak olması beni deli ediyor.
Aslında bakarsanız abinizin öldürmenin tam sırası.
Ne diyorsun sen Vezir Çamaros? Abimi öldürelim de babamın bütün gazabını üstümüze mi alalım?
Görüyor musunuz? Kılıççılık oynuyor. Onu öldürürsek bizden kimse şüphelenmez. Abinin ölümünde İsmail'a yükleriz.
Evet, çok güzel fikir Çamaros. Abimi nasıl öldüreceğiz?
Onu da bana bırakın prensesim. Vah vah vah.
Çok kötüsün Vezir Çamaros.
Prens Epidos güçlü ve asil sanatçımız. Askerlerimiz hazırlıkları yaptı. Sizin emirlerinizi bekliyor. Kılıçlarımız keskin. Siz gelmişsiniz burada ne kılıççılık oynuyorsunuz. Olacak şey değil. Kral Meral böyle görseydi karından ölürdü ya.
Ne diyorsun sen vezirim Çomaros? Onlar Kosmo ile arkadaşı Rambo.
Prensim bu iki dağın arasındaki krallığın prensi İsmo. Yanındaki de veziri Kosmo.
Ne diyorsun sen vezirim Çomaros? Onlar Rambo ile arkadaşı Kosmo.
Bu hainler sana yalan atmış.
Size hainler. Önümde diz çökün. Şimdi bunları öldürürsem bunlar kahraman olur. Zaten bunları öldürüp de kılıcımın onurunu lekeleyemem. Sizi Truva'nın soytarıları yaptım.
Prensim bu ölümsüzlük iksiri. Bunu içersen tüm güçler senin olur.
Helen de benim olur mu?
Elen de senin olur, Selen de senin.
Selen filan istemem ben. Helen'i isterim.
Hepsi sizin olsun. Alın bu iksiri.
Ölümsüzlükle tanış Hepidos.
Eyvah, çavuş zehri yandık anam yandık başımız yandı. Ah. Yandık anam.
Truva benim olacak. Aman tanrım. Truva'nın duvarları üzerime geliyor. Ne oluyor bana böyle?
Gitti çavuş gitti.
Epidos Mort yakında Yediden Kralı ben olacağım. Ha ha ha! Yakında Epidos'un askerleri burada olur. Siz de Mort. Siz çok yaşayın Prenses Koronos.
Babamın kıymetlisi Hepido. Sonunda krallık benim olacak. Sizi de aslanlara yem yapacağım. Hadi Vezir Çamaros, abimin askerleri gelmeden naşalım.
Tüh tüh, ne dümenler yaptılar çocuğa.
Prensim, Hepidos mort. Böylece Hepidos'u alt ettiğiniz için namınız yürür.
Öyle deme Kosmo. Sevdim onu. Kılıcını bile bana verdi. Yardım et Kosmo. Çok sevdim bu çocuğu. Koş, bana sarımsaklı yoğurt getir.
Niye prensim? Canınız mı çekti?
Sen getirsene, söyleme.
Buyurun prensim.
Bak şimdi seni ayıltacağım. Kosmo, bıçağını ver. Kulağını keseyim çubuğunun da pis kan aksın.
Prensim, o köpekler için.
Doğru. Boşuna çubuğun kulağını kesmeyelim. Ben şunu şimdi bir ayıtayım. Aslanım, aç ağzını bakalım. Şimdi kendine gelir Kosmo. Kosmo, 5 dakikaya kalmaz çabuk ayılır.
Siz daha iyi bilirsiniz prensim.
Hareket yaptı.
Uyanıyor herhalde.
Ne oldu bana böyle? Bu ağzımın kokusu da ne?
O cadı gibi kardeşin vezirler sana dümenler yaptı. İşçi suyu geberdin gittin.
Kardeşim büyücü Koronos'un iksirini içen yaşayamaz. Ben nasıl geri geldim?
Sana anneannemin tarifinden yaptık.
Sarımsaklı yoğurt.
Zilleyen köpekleri veririz. Onlar da hemen dirilir.
Sarımsaklı yoğurt mu? O da ne?
Türkler bulmuş. Her derde deva.
Sarımsaklı yoğurt mu? Şimdi ağzım kokar. Ama neyse, sana yine de bir can borçluyum. Kardeşimsin benim.
Kardeşim.
Şimdi kardeşim Koronos ve vezirim Çomoros'a ders verme vakti geldi.
Aga, elin işi ne olacak?
O da senin olsun. Aga, senin için 500 başlı ejderha öldürmüş diyorlar. Doğru mu?
Aga, sen bırak ejderhaları mejderhaları. Öldürdük bir şeyler.
Neyse, ben saraya gidiyorum. Beni takip edin.
Ulan Kosmo, ben sana göstereceğim 500 baş ejderhayı. Yürü, düşürme, yürü.